Kahraman Özel Harekat merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Rahat. Evet. Beni rahatla dinleyin komandolar. Yine mübarek bir cuma günü. Önce yürüyüşümüzü yaptık. Sonra da bu görmüş olduğumuz alanda eğitim atışımızı yapıp bize güvenen, bize inanan, bizim için vergilerinden vermek suretiyle bizim bu imkanlara sahip olmamızı sağlayan milletimizin en necip insanlarına borcumuzu inşallah ödeyeceğiz. Evet, sizler hep şunu dediniz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoldur, dönme bilmez yürürüz. Hiçbir tanesi o kahraman yiğitlerin, o kahraman şehitlerin hiçbirisi dönmedi, dönüp de arkasına bakmadı. Dedi ki, Trabzon Özel Harekat'ta bizden sonra gelen kahramanlar, bizden sonra gelen yiğitler, bizden sonra gelen hilal bıyıklı bozkurtlar, bizden sonra gelen çelik yürekli aslanlar bizim yarım kalan görevimizi yapacak dediler. Evet, dünyanın en pahalı arsasında oturuyoruz demiştik. Doğrudur. Ve bu arsada gözü olan çok hain var. Ama benim aslanlarım onların gözlerini çıkaracak yüksek bir iradeye sahip. Biz evlatlarımıza Atmaca ismi verdik, Kartal ismi verdik, Şahin ismi verdik. Benim şahinlerim gider avını alır gelir. Benim kartallarım gider avını alır gelir. Evet, biz sizlere Cenk ismini verdik. Savaş ismini verdik. Zafer ismini verdik. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir gazadan da mağlup ayrılmadı bu millet. İnşallah da sizlerin sayesinde ayrılmayacak. Kahraman şehitlerimiz bizlere hakkını helal etsin. Onların yolunda gidiyoruz. Belki layık değiliz ama onların yolunda onlar gibi can vermek için, ölmek için hepimiz hazır ve nazırız. O zaman ne diyoruz? Varlığım! Varlığım! Türk varlığına! Türk varlığına! Armağan olsun! Armağan olsun! Ne mutlu! Ne mutlu! Türk'üm diyene! Türk'üm diyene! Allah'a ısmarladık.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
İyi misin?
Aleykümselam. İyi olmaya çalışayım.
Merhabalar. Allah iyilikler versin.
Merhabalar. İyi olmak zorunda. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet. İyi olacağız inşallah. Hep iyi olacağız.
İyi olmaya çalışayım.
Allah iyilikler versin inşallah.
İyi olmak zorunda.
Elhamdülillah. Bu vesileyle sizleri tekrar ziyaret etmek istedik.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Ee, mekanı cennet olsun.
Amin inşallah.
Yani bunu oradaki şehitlerimizin, kokularıyla, güzel topraklarıyla yani getirdik.
Oradaki şehitlerimizin toprakları var. Biz bunu
Bunu oradaki şehitlerimizin kokularıyla,
sen de kabul edersen inşallah bunu
Ederim etmez olur mu?
güzel topraklarıyla
Eren kardeşimizin
Tabii ki tabii ki.
mezarına.
Ana kokusu, ana kokusu var sende.
Allah razı olsun. Benim çocuklar biraz daha büyüdüğüm de o zaman.
Benim de anam yok biliyorsun değil mi? Anam rahmetli olurum, sen de bizim anamız oldun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ana kokusu, ana kokusu var sende.